Bugün arkadaşımla birlikte oyun oynuyoruz. Onun tableti olmadığı için benim telefonumdan gelmek geldi.
Merhaba. Aa, var. Hayır var var ya.
Ya var da yani annesi izin vermiyor.
Tatile kadar izin vermiyorum annem.
Evet, annesi izin vermiyor arkadaşlar.
Wow.
Bugün şey, Fransız tuvaletleri.
Ya bunlar da galiba benim tabletçilerim, kimse bilmiyor tabii.
Üşenmiyor mu kız bu?
Evet, hiç kimse bilmiyor.
Bir makyajlar, giysiler her gün ama.
Evet, şimdi karakter şeyi
Dur.
Gördüm.
yapacağız, yarışı.
Ben karınca...
Arkadaşlar.
Aa, tamam.
Hadi gel biz başka bir dünyaya gidelim.
Evet, diyeceğim.
Sence?
Tırnaklar, makyajlar.
Özel dünya alabiliyor musun?
Evet, belki ama yapabilirim belki.
Bazen yaparsın bu. Hadi.
Yapamazsın çünkü onu kreatörler yapabiliyor.
Kim attı sukuşunu çöpe? Ben bunların Ah.
Lütfen.
Çöp. Bu kimin? Bu çöp değil ki.
Bu ne lan?
Bunlar ne yapmış?
Yok. Gel biz müsait bir yer bulalım.
Kız karıştırmışlar. Senin sukuşun nerede oğlum?
Nasıl bulacağız?
Onu diyor herhalde.
Evden mi getirdin?
He bak şurası boştu, benim evimin içine girek.
Zeynep güvenliği.
Ha, evin içinde.
E Niye bu senin olsun?
Ben ışınlandım.
Ben senin evini ben gelirim hemen.
Kız bu çocuğun sukuşisi nerede?
Geliyorum dur.
Ya benim ismim ne kadar çokmuş.
Eğer gitmedi alır veririm. Öder.
Ha, ismini değiştirebiliyorsun aslında. 30 elmas vermen gerekiyor.
Ama benim 30 elmasım yok dedi var.
Hepsini harcadın mı gerçekten?
Ben senin silgini buldum
Evet.
Benim her şeyim de var.
oğlum.
Oha.
Ben size ben söylerim.
Hey.
Poyraz, ben senin
15
Geldim.
silgini buldum bak.
saatinde vereceğim.
Size geldi, benimki yedi.
15 saatinde
Geldi.
Sana bir şey diyeyim mi?
vereceğim.
Sana
Sen nereye gündüz, ben de gece?
Bu senin değil mi?
bilmiyorum ben. Allah.
He
Buldum.
Evine
ben gece yaptım havayı.
Bir kere
ben gidiyorum.
Dur bekle.
kaybetmiştik ya. Buldum çocuğum.
Her
Ben gece yaptım galiba havayı.
Ne istiyor kız çocuğun?
Evet.
bir ara tableti çok azıttılar.
Evet gece yaptım.
Ha.
Dur bakayım.
Ben elimden aldım.
Aa ben gündüzü çevirdim.
Şu an 3-4 aydır vermiyorum.
Ha, hadi gir. Girsene.
15 saatinde dedim düzenli kullanacaksınız, saatine
Arkadaş geldim. Arkadaş çok heyecanlıyım ha.
Ha,
uyacaksınız vereceğim.
Ben
Çünkü anneanne hipnoz oluyor.
ama bunu bir sıfırlasana ya.
Evet.
Neyi?
Bunu. Neyse burada çıkar.
İstemiyorum onu.
Neyse.
Bizimki çok az oynuyor eskiden.
Ha 1, 2, 3. Rengimiz pembe.
Telefon
Tamam, rengimiz pembe.
2 yaşından beri
yine benimkini alıyor ara ara.
Arkadaşlar şimdi ben bir şey yapacağım. Sakın bana bakma, okey?
çünkü çok az. YouTube'da biraz müzik oynuyor.
Aynen. Ben de
Bakmak yok. Ben
Şimdi
telefonu dans mans açıyor.
çadıra giriyorum.
Aynen, aynen,
Kendi kendine aynanın karşısında
gir bakalım.
Çadıra
aynen.
oynuyor.
giriyorum ben.
Gir bakalım.
Ve aldığımdan beri
Çadıra giriyorum.
Ben de şöyle geçeyim.
kitabını okuyor, dersini yapıyor.
Aferin, aferin çocuğuma. Aferin.
Arkadaşlar şimdi ikimiz de ayrıldık değil mi Lina?
Aferin oğlum.
Rengimizi bu arada pembe yapmak zorunda değiliz.
Yaparsın. Aferin. Doğruyu söylüyor annem o çocuk.
Biliyorum.
Gerçekten doğruyu söylüyor.
Çünkü etkiliyor çocukları.
Ay olmaz mı?
Çünkü konuşma tarzını
Hipnoz oldular.
Ama saçımı pembe yapacağım.
etkiliyor. Tamam vereceğim, söz verdim.
Ben mecbur pembe yapmak zorundayım.
Sıkılabilirsin ama yani.
Yanmama gerek yok. Burada pembe bir tane saç var ya zaten.
Evet var saç, pembe saçlar var.
Dursun oradaysa.
Heh, gel. Gel buraya.
İnşallah aynı saçı seçmeyiz.
Mandalina yıkıl.
Evet. Aynı saç.
Anam.
Vallahi doydum ben.
Ama bakmadık birbirimizden.
Oğlum yesene.
Evet bakmadık aslında birbirimizden ama.
La ye.
Evet inşallah.
Muz ye.
İnşallah aynı çıkar. Bu arada pembe olmayan beyaz da kullanabiliriz.
Sen anaokuluna mı gidiyorsun?
O da Fikret'te.
Beyaz da kullanabiliriz.
Fikret'e.
Yeşil de kullanabiliriz.
Ha yüzü haklı diyor bak Fikret.
E peki şey kaç kişi sizin sınıfınız çok mu?
Ama yeter ki pembe olsun.
Mandalina vereyim mi anne? Çok güzel tatlı valla.
Tamam. Turuncu.
Az ya.
Hakikaten Çok yaşa.
Turuncu pembeyle çok güzel oldu.
Çıkar kabuğunu. Koy buraya kabuğunu.
Evet, turuncu pembeyle güzel oluyor. Ama ben
25
Kabuğu
yapmıyorum
tane.
5 tane.
turuncu.
Şunu yutamazsan
Evet.
Çok şey almıyorum ben.
diyorum çıkar kabuğunu.
Aslında almadım da yeni bir tane aldım.
Sınıf öğrenci kaynıyor.
Yani.
Kaynıyor. Onların okuldan da bana bir öğrenci geldi.
Aa, ben de şundan vardı. Şunu takayım.
Öyle mi? Kim geldi acaba, Poyraz'ın arkadaşı mı?
Adı Miray'dı.
Tanıyorsun Miray'ı?
Tanımıyorum.
Aa, sen de.
Ama bu belki biraz daha ay olarak küçük gruptadır. Mira hazırlık sınıfından geldi.
Ha,
He, o ana sınıfında.
o küçük.
Hı.
Hatta almayacaklardı bile.
Sonra bir görsün.
Hı.
Benimkisi çok biraz pembeye yakın.
Benimkisi de valla.
Evet, sınıfa büyük olanlar da geliyor.
İnşallah aynı şey üstü seçmemişizdir.
Aa,
Büyük sınıflar.
İnşallah.
Yüzümüzü gösterme bana.
bu kız Fanta.
Tamam mı?
Benimki
Yasak
Al.
elbiseye çok benziyor bu arada.
çünkü Zeynep dua yasak, ben de.
Emsene Fanta'yı.
Diğer sınıflar yanlış
Oluyor mu? Yok, param yetmez.
Benimki de aşırı benziyor.
bizim sınıfımıza karışıyor.
Ama ben elbiseyi onu takmadım.
Çok mu karışıyorlar sana?
Onun olmaz.
Evet.
O benim parama yetmiyor.
Sınıfımıza sürekli karışıyorlar.
Paranı harcadığım için.
Hı, dikkatli anneciğim.
Gidip gelip.
Kim karışıyor annene? Aa, büyükler mi?
Gelip diğer sınıflar
Ay dışarıya bak.
Bir de üstten daha çok ses
sürekli
Girdim.
Evet.
geliyor herhalde.
Ben giyindim.
bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Ben giyindim.
Diğer sınıflar
Süsler de tak.
sınıfını karıştırıyor, bizim sınıfımıza giriyor.
Süsler takmak zorunda mıyım? Takmadım ama.
Öyle mi yavrum benim? Çok acım benim.
Okey. Ben çok güzel bir şey yapıyorum şu an.
Oh.
Ben yaptım.
Yavaş be.
Kayıt olayım mı?
Bir sene koşmayı öğreteceğim sana.
Bir tanesine
Ol.
Şunu kaldıramıyorum koşarken.
kayıt oldum ama.
Siz parka marka iniyor muydunuz akşamları Berna abla buraya taşındınız?
Gidiyoruz tabii, ne yapalım, bir oraya bir oraya.
Biz de hep sade aşağı iniyorduk.
O şey iniyorduk biz de ama demek ki sizinle tanışamamışız.
Hayır anne.
Evet.
Denk gelmemiş herhalde.
Ben şimdi şeyi bindim.
Oturuyorduk bunlar her akşam, her akşam.
Yoksa hatırlardım ben.
Dışarıya çıktım biraz bir şeye
Ama niye biz
Artık inip
bakacağım.
belki de görmüşüzdür.
çıkmaktan, inip çıkmaktan.
Biraz bir şeyler alacağım telefonda.
Okey.
Ne yapacaksın yavrum? Bir yazın öyle.
Evet.
Dans falan almak var mı?
Hani tatile gidiyorsun 1-2 hafta.
Var.
Ha.
E sonra tıs.
Sonra artık böyle.
Dans bir şeyler
Ama yoruluyordum. Bir
Onu da
alacağım.
de iki koca bisiklet, onu çıkar.
tanıyor. Yorulmaz mısın yavrum ya?
Arkadaşlar ben aşırı heyecanlıyım bu arada.
Ne yapayım, oyuncak oyuncak.
Yazın
Toplayacağım.
Pet alabilir
oynarsınız Zeynep Dua Park'ta, iyi oldu.
Aa, siyah da çok uyumlu değil mi?
Aynen aynen.
Siyah ama evet siyah ama evet uyumlu ama siyah alamayız.
Parka gideriz, çarşılara gideriz, ne yapalım?
Aynen.
Neymiş o güzel ama.
Siyah ya öyle.
Bir de seviyorlar onlar birbirini.
Evet.
Neydi, ben ne yapacaktım?
Rana falan üçü.
Rana'yı da seviyorlar.
Petim var mı senin?
Bir ara Eylül Ebrar vardı.
Bilmem bir karışık bir o oluyor.
Eylül Ebrar şimdi gitmiş aralarından.
Tatlı duruyor.
Nereye git? Ha, herkes kendine kanka bulmuş.
Ya. Emir'le hala iyisiniz. Emir var.
Ve ben V'yi alamadım ya.
Emir de hep kızlar.
V'yi vermedi başlıyor.
Bizim Zeynep erkeklerle de oynuyor.
Onu alamadım ben.
Ege var işte, onunla da oynuyor.
Tabletim o şey yoktu.
Biraz ona bir ara küstü, şimdi kanka oldular.
Ben bitirdim. Kapının önünde bekliyorum seni.
İyiyim ben, üşümedim. Teşekkür ederim.
Öpeceğim, gel. Gel lan buraya.
Ben biraz bıraktım oyunu. Sen şey olunca gece söylersin bana.
Teyze öpsün ya.
Tamam.
Benim güzel çocuk. Hepsini çok seviyorum çocukları, biliyor musun?
Bak.
Duru'cum 5 dakikada oldu mu? Hadi.
Hayır.
Hayır ama.
Hayır, hayır bitmedi.
Tamam hadi biraz hızlı. Daha eczaneye de uğrayacağım.
Zeynep daha bitirmedi.
He?
Zeynep daha bitirmedi.
Tamam Zeynep Dua da bitirsin.
Kız siz birbirinize benziyorsunuz.
Bak televizyona çarpar.
İkiz misiniz ne?
Ben çok korkarım öyle şeyler.
İkiz misiniz ne siz?
Ha, evet ya.
O bizim bir televizyonumuzu karşıdan okla pat.
Bende de.
Bunlar da şeye kumanda yatarken
Bunun büyüklüğündeydi.
Bilmiyorum.
böyle gitti televizyon.
Öbürüne şey yapmıştık. <clears throat> Koruyucu koyduk. Buna koymadık. Boş. Daha yapmazlar artık, biliyorlar.
15. Anne, bana WhatsApp indirsene.
Yavaş düşecek kardeşim.
Tamam
Düşecek yavrum. Ayaklarını tutuyorsun.
Anne 15 tatilde tatillerimiz var.
vereceğim dedim tabii ki sözümü tutacağım.
Gerçek. Ay ben de çok mutlu oldum.
Zeynep bağlara yine gideriz biz oynarız.
Zeynep Dualar şimdi bize gelirler.
15 tatile gelelim.
Ay istedikleri zaman bu hafta da gelebilirler haftada.
Geliriz geliriz. Siz de gelebilirsiniz, biz de geliriz.
Anne lütfen 15.
Artık birbirimize sormak yok.
Tamam. Tamam. Tamam.
Gidiyoruz diyeceğiz sadece.
Tamam mı?
Gidebilir miyiz? Değil. Gidiyoruz.
Sen var. Ya ne zaman bitireceksin? Bak gideceğiz biz.
Zeynep ne yapıyorsun annem?
Bekle daha. Ya anne video çekiyoruz ya.
Ne videosu?
Siz de birazcık durmuyorsunuz.
Ay.
Özleyince burada konuşuyorsunuz. Biz özleyince duruyorsunuz.
Videoyu
Siz istediğiniz kadar konuşabiliyorsunuz ya.
Duru iki. Yemin ederim. Ay o gün Rana'ya da çok güldüm. Diyor ki keşke diyor benim diyor annem diyor Zeynep Dua'nın annesi olsaydı. <laughs> Parka götürmüyor diye kadın.
<laughs> Niye götürmüyor da canım?
Ama çok güzel.
Herhalde o okul çıkışında da onun büyük kursu falan evet kursa mursa da bırakıyor.
Şey götür. Bir acelesi oluyor herhalde.
Bir yerlere bırakıyor kadın.
Bir acelesi var onun.
Cami kursusu olur.
Evet onlara bir yerlere bırakıyor.
Cami mi?
Bazen gidelim.
Aynen benim sınıfım yarısı camiye kursu. Bitirdim.
Niye çocukları böyle?
Bitirdin mi? Hadi bakalım.
Hayır bekle ama.
Ben
Siz de çok durmuyorsunuz.
Dışarıya çık, ben dans yaptım.
Bırakın kendi seçsin.
Ben dans yaptım.
anaokulu diyor bir de işte dua falan öğretiyorlar diye götürdüm.
Dışarıya çık.
Çıkacağım. Aa, oyun hatalı diyor.
Normalde çocuğum okulu girer mi? Durmadı. Ağlıyor.
Oyunu güncellemen gerekiyor mu?
Okuldan da sürekli uyarıyorlar. Beyazıt şöyle sıkıntı yaratıyor.
Bir daha gir.
Beyazıt böyle sıkıntı yaratıyor.
Oyundan çık bir daha gir.
Allah Allah.
Aa, birazcık bekleyeceğiz.
Gittim sinirlendim. Toplayın dedim çocuğun eşyalarını.
Hayır çıkman gerekiyor.
Zaten dedim çocuğumun burada psikolojisini
Bunlar ver bana da anne.
Okey.
bozdunuz.
Hı.
Toplayın dedim eşyalarını.
Videoyla
Bakayım olur değil mi?
Çocuk
Video.
lan ben ya niye baktın?
normalde de Beyazıt benim gibi bir çocuk da değildi.
Hayır sana geleceğiz ya zaten.
Evet.
Yani böyle çekimser,
Video kapalı mı?
Ha yavrum.
hiçbir şeye katılamayan, böyle arkadan hatta
Kapalı değil açık.
Ben şunu sil 2 dakika dur.
hala öğretmeni der ki yine götüreceğim Beyazıt'ı. Hani biraz açılsın.
Kızım ne
Bir yere giderken korkarak gider.
Ya video çekersen?
Benim oğlan korkmasın çocuk korkarak mesela.
Video arkadaşlar yerinde mi? Ha bak şurada.
Evet, evet.
Orada evet.
Benim abim de öyle.
Hadi gir. Gir.
Ondan sonra dedim toplayın çocuğumun eşyalarını verin.
Yok gir. Wow. O ne? Wow.
Bir hareketler
Paramı da verin dedim.
Sen bana geleceksin
yaptırıyorsunuz size.
Aynen.
şimdi.
Vay.
Ondan sonra ben tövbe ettim.
Aa!
Çünkü bir daha da aradım, orayı şikayet etti.
Önümüzde başka kişi var.
Ne gerek var canım?
Ben sana
Bırak kendi
Her şey
geleyim mi?
istiyorsa yapsın.
zamanında öğrensin.
Gel bakalım.
Yani ben zaten evde böyle şeyleri veriyorum.
Ziyaret et. Hayır ya.
Orada böyle kafalarına şey yapmasına gerek yok.
Sevmiyorum işte bunu. Dur biraz daha açılır. Çıkıp tekrardan gir.
Önce bir çocuklara siz merhamet edin
Aa, hayır ya.
Evet,
de sonra.
Sen bana gel.
sevgiyi öğretsin.
Sen de bana oluyor mu?
Ondan
Dur.
Ondan sonra.
sonra o zaten o kendi kendine gider öğrenir.
Gel gel. Bak.
Bak her bok onlardan çıkıyor gözünü seveyim. Görmüyor musun?
Girdim. Gittim.
Çocukları istismar ediyorlar orada.
Hacılar, hocalar, kandıranlar,
Şu şarkı çok seviyorum. Hatta yeni güncelleme Alaaddin Sihirli Lambasıymış.
sapıkları.
Benim de orada niye Zeynep'i veriyorsunuz bozdular.
Evet. Alaaddin'in sihirli. Evine git. Evine. Bakma birbirimize.
Atatürkçü bozdu vardı, oraya verdim. Niye biz veriyoruz ya buralara?
Sen benim evime gel bu sefer.
Dedim bu yaşta çocuk ne iş var namazlıkta dedim.
Tamam, nerede ki sen evin? Lina. Ben seni
Belli
İmam
davet edeyim.
yaşta.
Hatiplere götür diyorlar bana orada.
Ama sen gelirsin.
Niye götüreyim?
Orada da
Oraya
Lina yazıyor.
oluyorlar işte.
götürdün diye ne biçim çocuğumu izole ettiler.
Benim evimse... Oo, 1 milyon kişi.
Benim kardeşimin eşinin
Dedim ben kapandım da çocuğu görmedim.
Bak, bak, bak. Ya.
eşinin kardeşleri sürekli bir şeye bağlı işte.
Şaka şaka. O, bak şimdi bak açtığımda değiştirecek.
Camide kalıyorlar, hocalık yapıyorlar falan.
Bak. Aa.
Hatta kardeşlerine de çok tepkililer.
Gerçekten mi olmuş? <laughs>
Hani bu kadar kendinizi küfür etmeyin.
Kesin dur içine gireceğim ben. Dur ben içine giriyorum bakıyorum.
Yok erkek içine giremiyorlar. Yok yaşları daha 16-17 yaşında kızlar, gencecik.
Evimin içinde.
Yani
Ha gördüm seni.
Yaşlar falan böyle.
yazık ya.
Birisi var evimin içinde.
Ben de namaza başladığım zaman dedim ki bir yerde yanlış yapmayayım.
Ben atla şunu.
Var mı sizde dedim kitap vesaire hani
Hadi. Ve
Öğreneyim.
öğretici.
vermiyordu.
Çünkü ben de
Merhaba.
Aynen.
bilmiyorum çünkü. Kız bana bir kitap getirdi.
Eyvah senin karakterin.
Onların cemaatinden
Sen onun diğer.
Resetlenmiş.
yazan. Allah kendimle kuşkulanmaya
Diyaneti var burada.
Ha bu da.
başladım Berna abla. Öyle şeyler yazıyor ki.
Ay bekle. Heh.
Kıza okudum diye verdim, okumadım. Sonra kardeşine dedim işte.
Bekle ben de kendi dansımı yapayım.
Dedim böyle böyle salak dedim, garip garip şeyler yazıyor dedi.
Benim dansım bu. Lan benim dansım yok. Bekle ben gidip dansımı alacağım.
Abla dedi işte dedi benim kardeşlerim salak dedi. Onlar da öyle aşılıyorlar. Daha çok günaha giriyorlar dedi.
Bekle lan.
Yazıklar olsun.
Sen dedi nasıl aldın o kitabı ondan dedi.
Aa.
Direkt verdim zaten. Kafam karışmaya başladı. Yok elbise şuraya <laughs> kadar gelecek.
O zaman
Oldu.
Yok böyle garip garip şeyler.
ben senin evine geleyim.
Öyle yapmazsan namazın kabul olmuyor.
Evinde bulaşalım. Tamam.
Ya Allah sana diyor nasıl gelirsen gel.
İnşallah.
Evini bulmaya çalışıyorum şu anda.
Hani ben kabul ederim, hiçbir dua okuma. Öyle secde tut, kabul ederim diyor yani.
Hangi kanalına atacaksın bunu?
İnsan hakkıyla gelme diyor sana
Kur'an-ı Kerim oku. Evet.
Benim
Evet.
aslında.
telefonum.
Senin telefondaki kanal.
Kibirlilikle gelme, cimrilikle gelme, hani ne bileyim.
Zeynep hani bende olan kanalım mı?
Kızın kınası oldu.
Evet, ben bu arada aldım dansımı, dans ediyorum.
Hocalarını davet etmiş. Orada dua okunuyor.
Gel.
Kız hocalarından korkuyordu. Üstüne tekrar siyah şeyini aldı.
Gel.
Bir baktım dua okunurken onlar da orada tıkır gibi gidiyor.
Ha, ne oldu?
Şunu kırığı sen mi yaptın?
Nasıl hocasın sen?
Ne?
Saygın yok dua okunuyor.
Şu kırığı.
Biz orada böyle dua dinliyoruz.
Ya.
Onları izledim yani, kitlendim.
Evet.
Onlar günü ya.
Ne neredesin?
Onlarla konuşturuyorlardı.
Ha, Lina yazar işte evimdeyim ben.
Ya.
İşte millet öyle aşılıyorlar demek ki
Ya evinde misin ya da
İnanmıyorum onlara ben
kafalarını.
söyle ya.
de.
Ya bana onlar
Ben kendime inanıyorum abi.
Aa, sen nerede?
şarlatan gibi geliyor. Allah affetsin ama
Evimi bilmiyor musun?
He hatırlıyorum şurada.
Allah bilir şarlatan onlar benim gözümde.
Şu.
Ya.
İnsanların beyinlerini aşılıyorlar, aşılıyorlar.
Sen niye bununla gidemiyorsun?
Yok erkek yerine giremezmiş oldu.
Giderim. O gidilmiyor değil mi? Öyle
Evet.
Yok şey yapamam.
gidilmiyor.
Böyle garip garip.
Ama ikimizi de yaparsak.
Bilmiyorum. Ya sen istediğini yap.
Zeynep!
O buran temiz olsun.
Wow.
Şimdi ben
Buranların
Suck
dansımı yaptım.
Onu arkasından konuş,
No speak.
Yok,
No
hakkına gir.
yok.
shukaskill.
Ve
E biz öyle öğrendik. Bilmiyorum babamdan falan.
Ben kendim öğrendim.
Çok
şimdi ben
Hiç kimse öğretmedi beni.
istiyoruz.
sana gideyim ben.
Ben çok biliyorum kasalarını
Göz
Annem
bakacağım.
yiyecek, yüz yiyecek.
telefonundan görüntülü konuşuruz.
Orada burada neler.
Olur mu öyle?
Benim doğrum bu.
Olur.
Tamam. Anne ben gidiyoruz.
Haydi kızım. Hadi bakalım.
Videoyu sen
Ver canım.
Teşekkür et Zeynep'e.
kanalına at.
Zeynep'ciğim şimdi biz sizi bekliyoruz, tamam mı?
Hay bay bay arkadaşlar. Tamam.
İstediğiniz zaman.
Gelir gelir.
Tamam, video çekiyoruz.
Yarın mı?
Birazcık sessiz olabilir misiniz?
İstedikleri zaman yarın öbür gün işleri ne zaman oldu?
Yarın istediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Tamam yavrum, tamam.
Yarın işiniz olsa bile işinize gidebilirsiniz.
Bay bay arkadaşlar.